Okan Buruk, en büyük korkumuz sakatlıktı. Zaten Victor Osimhen'de oldu. Bir sonraki maçımız Avrupa'da Perşembe. Bize cumartesi maç veriliyor. Burada sizi sıkıştıralım, sakatlık yaşayın ve bir sonraki maça eksik gidin diyorlar. Sakatlık korkusundan dolayı değişiklik yaptık diyor. Şimdi bunu biz Mustafa Denizli ile ilk akşam konuştuğumuzda hoca adeta bir iletişim dersi verdi. Dedi ki hocam sen sakatlık korkusuyla rotasyon yaparsan ey Okan Buruk, diğer oyunculara bak takımda eksik var diye sen oynuyorsun duygusuyla oyuncular üzerinde bir olumsuzluk oluşturur dedi. Aynı kanaatte misin?
Tabii çok farklı bir açıdan bakmış ama tabii Mustafa Hoca çok önemli tespitleri vardır. Bence ben bu açıdan gören bir değilim ama çok doğru bir tespit diye söylüyorum. Genel anlamda bunu Galatasaray'dan bağımsız söylüyorum. Bu takımlar için dezavantaj. Evet, biz de biliyoruz Avrupa'da haftada 3 gün maç oynanabiliyor ama şimdi ben şöyle okuyorum. Bu Avrupa Ligi yeni bir format ve hiçbirimiz nasıl olacağını bilmiyoruz. Yani şunu bilmiyoruz. Sezon sonunda acaba iyi ki de olmuş mu diyeceğiz. Şimdi iyi görüyoruz biz. Ama bunu uzun vadeye yayamadıklarını görüyorum. Örneğin Ocak ayına kadar gruplar bitmiş olacak. Türkiye veya kendi liglerinde bayağı maç oynadıkları için buna ayıramıyorlar. Maç günlerine gelince de FIFA'nın ve UEFA'nın özellikle bu konularda bir önlem alması lazım. Örneğin Perşembe gecesi Galatasaray deplasmanda oynuyor. Beşiktaş evinde oynuyor. Pazar günü de 19'da maçları. Birisi de Gaziantep'te. Neden? Çünkü zorunluluk vermişler. Pazartesi günü milli takımlarınızda olun diye. Öyle mi? Ama en azından milli takımlara giderken UEFA ya salı da katılabilirler deyip bu oyuncuları bir gün daha fazla dinlendirebilirler. Okan Hoca'nın aynı sıkıntıyı Fenerbahçe'de yaşadı. Zaman zaman Beşiktaş'ta yaşıyor. Ben bu aranın yeterli olmadığını düşünüyorum.
Peki.
Ben o konuda hak veriyorum Okan Hoca'ya.
Bakalım. Oyuncu hava, yine Okan Hoca'nın açıklamalarından yürüyoruz. Oyuncu havaya sıçradıktan sonra top koluna geliyorsa bu oyuncu ne yapacak? Ya bize gelip anlatan hakem hocalarının söylediği yanlış ya da hakemlerin yaptığı ya da Avrupa'daki hakemlerin kararı yanlış. Kendi lehime de olsa buna penaltı vermem. İlk defa büyük maça çıkacak hakemler bu maçlara veriliyor. Bunu da değerlendirmek lazım dedi. Sonrasında da kameraya yansıyan konudan dolayı tehdit gerekçesiyle bugün PFDK'ya sevk edildi sevgili Okan Buruk hocamız. Abi burada şu yorumu yapabilir miyiz? Sizi o noktada dinlemek isterim. Oyunun lafzına göre penaltı değil ama kurala göre penaltı der misiniz?
Evet, ilginçtir. Aynı gün AEK Panathinaikos maçı vardı. Aynı pozisyon oldu. Oyunun son dakikasında AEK kazandı. Oyuncunun Panathinaikos'u çıktı. Arkası dönük. Şimdi bakın, futbolcu ve antrenör gözüyle ben asla o penaltıyı vermem. Fakat kural Bunu diyor o pozisyonun yani ve Panathinaikos maçının hakemi de Yunanlı değildi. Alman hakemi VAR'a gitti.
Yabancı hakem yani.
Yabancı hakem gitti verdi. Dolayısıyla bu penaltı tartışılmayacak bir penaltı. Yani penaltı.
Kurala göre bu %100 penaltı.
Ama tabii bu kurala göre, bana göre doğru bir cümle olmayabilir ama bu İFAB'da sıkıntı var. Bu oyun kuralları ile ilgili ciddi bir problem var. Ben bir dönem İFAB'ın bir altındaki kurumdaydım. Figo, Butragueño falan. En çok konuştuğumuz ve tartışılan bütün toplantılarda el konusuydu. Hala çözüm bulunmuş değil. Devamında şöyle söylüyor. Ne yapsın? Hazır mu çıksın kafe? Evet doğru. Fizik kuralına aykırı bir oyuncu çıkarken mutlaka kollarından yardım alır. Ama işte bunu, bu kural koyucular mutlaka bunu düşünmeli ama maalesef düşünecek gibi de gözükmüyor.
Bu uluslararası da bir problem.
Aynen. Uluslararası problem.
Evet.
Futbolun problemi bence.
Kasımpaşa teknik sorumlusu çıktı bu maça. Sevgili Barış Kambak kardeşimiz ki Sami Uğurlu dün bize epey bir anlattı. Maçla ilgili çok güzel detaylar verdi. İlk yarı istediğimiz planı uygulayamadık. Adam paylaşımda sıkıntı yaşadık. Önde bu kadar net bitirici iki santfor olunca goller kaçınılmaz oldu. Aslında organize ataklardan değil, basit ataklardan çok gol yedik. Mertens oyuna girince alışık olduğumuz Galatasaray'ı gördük. Biz de birebir adam baskısına girdik. Kaybedeceğimiz bir şey yoktu. Her geçen dakika rakibin yorgun düşeceğini biliyorduk demiş. İyi bir Kasımpaşa kulübesi rakip analizi midir?
Şöyle, şimdi Galatasaray'ı bu düzende çıkacağını düşünmemişler. Değil mi?
3-5-2 ya da 3-4-2 neyse.
Hayır, 4-4-2 oynadı direkt.
Yani 4.
Bunu düşünmemişler çünkü kendileri...
Seni izleselermiş.
Efendim?
Seni izleselermiş.
Hayır, hayır. Şöyle mutlaka alternatif olarak düşündüler ama Galatasaray'ın bekledikleri düzeni ikinci yarıda gördüler. O yüzden de ona göre hazırlık yaptıkları için işte birebir baskılardan falan bahsediyorum. Müthiş bir maç analizi. Aslında yeni nesil hocalarımızın da Barış Hoca da öyle. Böyle gerçekten doyurucu. Hani önümüzdeki haftaya bakarız şu oldu bu oldular da değiller. Gerçekten çok önemli cümleler bunlar teknik adına. Ben maçın bir analizini yapayım müsaadenle.
Rica ederim abi, buyurun.
Şimdi empati önemli. Ben o gün yine artık HT Spor'un da şey oldu, alışkanlığım oldu, <laughs> özlem gideriyoruz.
Sağ olun abi.
Ümit Hoca'yla, Ümit Metin Hoca'yla İbrahim Hoca'yı dinlerken Ümit Hoca maçı okudu. Kadrolar geldiği zaman ki gelmişti onlar da kadro, aynı düşüncedeydim. Yani Kasımpaşa'nın gol pozisyonuna girmeme ihtimali yok. Gözüken bu tablo bu. Çok gollü geçeceğini ima etti zaten hem İbrahim Hoca hem şey. Tabii o gün empatiyle Icardi, Osimhen birlikte oynuyor. Rotasyona gidiyor. Doğru mu yaptı, yanlış mı yaptı? Okan Hoca bir tek yerde en büyük hata yaptı. Maç 3-1.
Abi bu başlangıç 11'i.
Evet, maç 3-1.
Tam 44'ü veya 45 uzatmada başlarken Kasımpaşa merkezden hücum yaptı. Karşı karşıya vurdu, avuta gitti. Hatırladın mı? Son dakika ilk yarı 3-2 oluyordu. O gol olsa Galatasaray maçı kazanırdı. Eyvah derdi.
%100 haklı.
Eyvah dedi. Bakın insana gol yarar mı yani yediğin gol? Bence yarardı. O nasıl olsa ben bir şekilde götürürüm derken bir değişikliğe gitti. Barış ve Mertens alıp Osimhen'in de sakatlığından dolayı. Bu ara sakatlığıyla ilgili bir şey söyleyeyim. O kadar oynama isteği var ki bu 10 gün olmasının sebebi de bu oynama isteğinden. Aslında son dakikada gördük ayağını tutarken ama benim gördüğüm ilk yarının ortalarında savunma arkasında hatta offside olan bir pozisyonda kolunu tuttu ya, hatırlıyor musun? Ondan önce bir arka direğe tuttu. Bence o anda çıksaydı ki gol de atmıştı. Bu kadar uzayamayabilirdi. O oynama arzusu oyuncunun adresinin ilk yarının ortalarında hafiften sakatlandığını düşünüyorum ve çıktı. Orada o tehdidi almadığı için 3-2 tehdittir sonuçta. Ben nasıl olsa Kasımpaşa'yı yenerim gider kafandan. Olmayınca bir de öyle bir dakikada yediler ki 3-2 iken oyunumuzu da kaybettik diyor. Aslında Okan Buruk bir tek bir şey yapacaktı. Bence. Bu kadrosuna saygı duyarım. Yapacağı tek şey merkeze kesinlikle hazırdı Osimhen sakatlanmış. Yapacağı tek oyuncu Torreira'yı alacaktı, maçı bitirecekti. En kötü şartlarda Kaan Ayhan'ı alıp, bakın demiyorum Sanchez'i al, onu al, bunu al demiyorum. Mertens Barış ikilisinin yerine bir tek oyuncuyla almış olsaydı merkezi Torreira başta olmak üzere ve özellikle olmadı Kaan. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ı beraber yorumlayacak olursak bir takım zaman zaman olur bu. Hiçbir oyuncu değişiklikten faydalanamadı. Giren oyuncular hiç performans. Berkan da girdi. Top kaybı çok yaptılar. Tabii Galatasaray'ın da olmazsa olmazları var tabii. Şimdi şunu görüyoruz ki eğer açık oynayacaksınız olmazsa olmaz Mertens ve şeyle başlamak zorundasınız. Affedersin, Torreira ve şeyle başlamak zorundasınız. Sanchez'le.
Maçın adı ne olursa olsun.
Ne olursa olsun bu iki oyuncuyla eğer siz hücum oynamak istiyorsunuz ki kültürünüzde bu var. Olmazsa olmazınız onlarsız rotasyonu yapacaksınız. Onlar muhakkak oldu. En kötü dediğim gibi skoru yakaladığınız zaman bu tip oyuncularla bitirebilirsiniz. Futbolda böyle bir oyun var. Bunun tabii karşılıklı da Kasımpaşa'nın yürekli oyunu var. Hiç beklenmedik bir kayıp Galatasaray için.
Peki.